Şimdi ben size bir ney göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, kendi başınıza ney almamanız gerektiğini üzerine basa basa söylüyorum ve yine de bu gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bakın şimdi görmüş olduğunuz bu ney bir kız ney, değil mi? Hayır. Görüntüde kız ney? Görüntüde kız ney? Ama bakın delik yerleşimine. Bakın boydan tuttuğum zaman delik yerleşimine bakın, kız neyin deliği nereden başlıyor? Mansur'un şey aman Mansur görünümlü ya kız görünümlü Mansur'un deliği nereden başlıyor? Ve aradaki farka bakın, boy farkına bakın. Ee, arka delikleri de gösteriyorum size. Arkadaşlar bu ney orijinal bir kız ney? Bu ney ise kız görünümlü bir Mansur ney, nasıl olduysa bilemiyorum. Çok ilginç bir durum. Normalde Mansur ney ile kız ney arasındaki mesafenin, ben bir ney yapımcısı değilim ama bakın böyle olması lazım. Şuradaki mesafe farkına dikkat ediyor musunuz? Hemen hemen bir boğumdan fazla. Bunun böyle olması lazım. Ama bu ney yapımcısı arkadaş, artık her kimse, çok üzülerek söylüyorum ama söylemek zorundayım. Bu kız görünümlü Mansur'u üretmiş ve kız ney diye e, alınmış bu ney. Perdeleri birbirinden çok farklı. Bakın aşağıdan başlıyor bu Mansur neyin, daha doğrusu kız görünümlü Mansur'un. Arka delik ise yine farklı bir şekilde başlıyor. Boğumlar birbirini tutmuyor. Bu kız ney mi? Mabeyn mi? Mansur mu? Kararı siz verin. Bu çok ilginç bir durum. İlk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum.